Kimcisindir mesela, neleri Müslüm Gürses seversin.
Müslüm Gürses çok severim arabeskte, evet.
Senin bir de ses de tabii mükemmel olduğu için <laughs>
Ya.
Aa.
söylemiyor kimseye ama çok iyi gitar çalıyor. Çok iyi, yo çok iyi çalıyorsun.
Çok iyi gitar çalmıyor. Vallahi.
<laughs> Öyle mi ya?
Çok iyi çalıyorsun, çalıyorsun benim dediğime.
<laughs> Ben bilmiyordum.
Çok iyi gitar çalıyor, mükemmel piyano, yan flüt.
Abi.
Bunlar hep kendi... Söyler misin bize, bugün bir mırıldanır mısın bize? Bir ufak mırıldansana bir Müslüm
Söylerim tabii ki.
Hadi.
Gürses'ten. Kimden olursa.
Müslüm'den o zaman okuyayım.
Müslüm Baba'dan şöyle bir ufak. Çok az bir şey.
Gözlerim kapıda, kulağım seste.
Teşekkür ederiz, teşekkür ederiz. <laughs>
Bir gelebilsen, ah bir gelebilsen. Bu nasıl bir sevda, bu nasıl bir aşk? Bir duyabilsen, ah bir duyabilsen. Hasretin bölerken uykularımı, çaresiz gizledim duygularımı. Seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem, ah bir yenebilsem. Seni kaybetmenin korkularını bir yenebilsem, ah bir yenebilsem.
Böyle hafif çatallı ses az bulunur.
Al bakalım. Çatallı da evet bir böyle
Evet.
Sesim de kısık biraz.
hani yılların yok yok böyle yılların darbesini yemiş gibi söyledi yani.
Ama çok güzel bir hava kattı o.
Ya. <laughs>
Hani bugünmüş be söyleyeyim be vay be neler çektik gibi yani.
Abi konu Müslüm Gürses olunca öyle oluyor.
Doğru. Babayı da bir kere daha say.